Karşındaki adam otuz yaşından sonra telefon sahibi oldu. Rahat ol.
En azından otuz yaşından önce adam oldum.
Ola ki bir kayaya sıkıştığınızda şu hareketi affedersiniz yapmak suretiyle bu harekete de her zaman gülmüşümdür.
Öyle mi hocam?
Börek. Üçüncü yemeğimiz dolmadaki.
Oha bıraktım. Yuh hocam.
Ve dördüncü yemeğimiz cacık.
Oha çüş artık yuh ya.
Peki biz o zaman bir soru soruyorum burada. Madem sonuna i harfi koyunca Yunan oluyor ya. O zaman ebenin Türk de, ebeninki Yunanca.
Issız Adayı gerçekten ben kazanırım diyor musun peki?
Ben kazanmazsam şerefsiz evladıyım.
Ne yapacağım parayı kazanınca?
Sana ne?